Merhaba arkadaşlar. Oyak Yatırım Menkul Değerler hisse analizi için karşınızdayım istek üzerine. Şimdi haftalık grafiğe baktığımda haftalık dirence ulaşmadan sert bir satış yediğini görüyoruz. Burası oldukça önemli bir direnç bölgesiymiş ama buraya ulaşamadan şu an iki haftadır diyebilirim düştüğünü görüyoruz. Günlük grafiğe baktığımızda günlükte özellikle önemli bir destek bölgesi var. Bu bölge oldukça kıymetli. Önceden beri bakın şöyle çizmek istiyorum. Şimdi burası daha önceden destek ve direnç görevi görmüş bir seviye. Şu an fiyatında oraya iğne attığını görmekteyiz. Burası oldukça önemli bir destek direnç dönüşüm kanalı aslında. Hemen şöyle ben e, şu bölgedeki iğnenin ucuna bir fiyat etiketi atmak istiyorum. otuz yedi nokta seksen, otuz yedi nokta seksen altı kapanışlar de yani düzeltmeyi daha da derinleştirir. Çünkü haftalıkta yani yükseliş hareketi bu direnci kırıp üstünde kapanış yaptığı için, yani şu bölgeyi kastediyorum. Üzerinde, üzerinde kapanışlar geldiği için bizim çıkan impulsumuz bu şekilde. Ve şu an bu impulsun düzeltme hareketini yaptığını görüyoruz. elli seviyesine kadar gelmiş. Aynı zamanda kırmızı çizdiğim e, yeşil yapalım burayı. Destek, yeşil destek bölgesine de iğneyi atıp geri çekildiğini görüyoruz. Günlük kapanış tabii ki önemli. <clears throat> E, ama burada trendin yukarı doğru döndüğünü net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil. Ee, özellikle burada bir günlük grafikte destek çizgisi kırılımı var. Böyle. Yani sert bir düşüş var ama sonuçta bu çıkan hareketin bir düzeltmesi olduğunu biliyoruz. Önemli kritik seviye otuz yedi seksen. Bu bölge kesinlikle takip edilmeli. Yükselişlerde altmış altı seksen önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, otuz yedi seksen altına sarkmaması iyi olur arkadaşlar. Sarkarsa eğer aşağıda altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesine bir fiyat etiketi atalım. otuz beş nokta doksan dört şeklinde.
Hemen altında yine direnç, çok fazla direnç olarak çalışıp dönüşlerde, şey düşüşlerde bize destek olabilecek bir seviye var ki o da yetmiş nokta yedi seviyesine, Fibonacci seviyesine denk geliyor. otuz üç nokta on dört. Ama bunların içinde en kritiği otuz yedi nokta seksen arkadaşlar. Çok önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Umarım bu sert düşüşünü durdurur. Eğer bu bölgelerden toparlanıp da yukarı yönlü altmış altı seksenin de üstüne atarsa bu çıkan impulsun yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi bizim, e, yani bizim demeyeyim, e, fiyatın hedefi haline gelebilir. O da seksen nokta sıfır beş, yani seksen bölgesi diyebiliriz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen grafikteki, e, teknik verilere bağlı olarak bunları söylüyorum arkadaşlar. Ama altmış altı seksen oldukça, e, önemli bir direnç, e, bölgesi arkadaşlar. Tepe noktası. Buranın üstünde kapanışlar gelmeden yukarı yönlü hareketini sürdüremez. Umarım otuz yedi seksende tutar fiyatı, yukarı yönlü hareketini tekrar başlatır. Ama şu an bu yükselen hareketin bir düzeltmesini yapıyor. Biraz sert yapıyor ama bir düzeltme olduğunu, e, söyleyebilirim teknik anlamda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.